Ben o el dayıyım, dalıp alıyım Hediyemi beğenmeyen sokaklarım Ayy! Hey! Noel dayım ben senden robot istemiştim Sen bana matkap getirmişsin Vah canım öyle mi? E, çok özür dilerim gel bakayım <laughs> Kapıyı çalarım ya da kırarım Bacayla işim olmaz, imaca uymaz. Hey! Ay çok pardon rahatsız ettim. Hediyenizi getirdim de. Oh, <gülüyor> <gülüyor> Kızağım dizeldir, çalı çok bon, doktum. Noel Baba ya diki zaynasında baktım. Yavaş hey! git beyin çapsın. Senin geyin artık ötmüyor galiba Noel Baba. Yılbaşı soframda lahmacun hayran Çok arızmatıyım tüm kızlar hayran hey, <laughs> Noel dayı çok tatlısın sen Mersi canım ama artık sen bana Noel dayı demesen he? Artık bana Noel erkek desen Noel erkeğim de Noel erkeğim de bana Noel erkeğim de Noel erkeğim Geyik yapma lan Ben de geyik yapmasam kim yapacak ki <laughs>